Herkese merhabalar. Yeni hero geldi bugün. Saat 11'de geldi. Yarım saattir video çekmeye çalışıyorum. Klasik girdim, girdim, girdim. Hiç alamadım ilk pick'ten. Hemen kilitliyorlar. Ben de bir daha botlarla gireyim dedim. Hero bir el denedim. Özel modda. Biraz güçlü ama ben destek diye duymuştum bunu. Ben AP girdim şu an.
Everyone has the right to embrace their true self.
Şimdi arkadaşlar Q skill'imiz rakibe bir şey fırlatıyor. Arkasında rakip varsa ona da vuruyor. Şunu alalım. Rakibe bir şey fırlatıyoruz. Arkasında düşman varsa ona da sekiyor. W skill'imiz ortaya bir halka açıyor.
The future of Cadia River.
Şunu kaçırmayalım. Aynen. W skill'imiz bir halka açıyor ortaya. Bu halka içinde rakip yavaşlıyor ve büyü hasarı yiyor. Q skill'imizi bir kere kullandığınızda rakibe ve arkasındakine vuruyor.
Never look back if you have nothing to regret.
Onlara bir işaret bırakıyor. W kullandığınızda onlar orada yavaşlıyor. Q'yu tekrar aynı rakibe tutturduğunuzda hepsini W'nun ortasına topluyor.
The future of Cadia Riverlands is in our hands.
Yavaşlatması güzel ve orada bir hız kazanıyor. Şimdi göstereceğim mesela. W attım. Bir W daha hepsini ortaya topluyor. Bir tane daha vuruyorsunuz. Hepsi yamuluyor. Karakter güçlü. Alev atışı almanız çok mantıklı. Çünkü rakibi yani QWQ yapana kadar rakip sizi kesebilir.
Our victories will be limitless.
Chou olsun, Nata olsun, Helcurt olsun. Alev atışıyla direkt rakibi kendinizden uzaklaştırırsınız. Ultimiz açılınca ultisini de göstereceğim. Şöyle bir mavi alalım da manamız çok gitmesin ya. Ormana toplamıyor. Aynen ormana işlemiyor. Ama burada kalabalık bura.
Loneliness never bothers me.
Ben buradan çıkayım. Bot mot ama ölür müyüz ki ya? Ulan orman... <laughs> Yok ya yok, ormanı kesemeyiz. Neyse ormanla uğraşmayalım.
Your life is pointless, but I will take it anyway.
Şuradan rakibimizi hemen vuralım. Şöyle W ile yavaşlatalım. Bir daha vuralım. Bir daha, çok güzel. Hız kazanıyoruz. Q'yu ikinci kez kullandığımızda, Morken kullandığımızda. Öyle gördüm şu an.
Never look back if you have nothing to regret.
Öleceğiz ya. Botu ölmeyelim bir de kepaze gibi. Dur şu lane'i itelim, ondan sonra gidelim. Karakter bu şekilde. Bu yavaşlatıyor. Bu arkadaki rakiplere de vuruyor.
The future of Cadia Riverlands is in our hands.
Bir daha attığınızda bu düşman rakip olduğunda onları şu halkanın ortasına topluyor. Öyle. Ultisini göstereceğim şimdi.
Our victories will be limitless.
Şöyle itemimiz, kitap almanız mantıklı bu arada mana yenileme için. Ya ayakkabıyı mana yenileme yapın ya kitabı mana yenileme yapın. Ben ikisini de mana yenileme yapmışım ama dikkat etmemiştim. Ultisi şöyle haritada görünüyor zaten. Şöyle bir alan var. Bu alana basıyorsunuz. Siz ve rakip arkadaşlarınız bunun içindeyken buraya ışınlanıyorsunuz.
You are failing, the Oriental Warrior.
Durun lan.
Bir Q atayım, bir Q atayım. Bir daha vurayım. Hız aldım. Kalkan aldım. Hız aldım. Bir tane daha.
Your life is worthless.
Sen de öl bakayım. Karakter güçlü arkadaşlar. Karakter güçlü. Yani ben bunu destek olarak görmüştüm. Instagram'da olsun şeyde olsun da hiç desteğe benzemiyor.
Our victories will be limitless.
Hemen yakmamızı alalım. Üst lane'imize gidelim. Mid'de oynanabilir. Mid'de rahatlıkla oynanabilir. Bir tane daha vursaydım iyiydi.
Your life is worthless.
Neyse. Öldü. Aynen. Yakmamızı alalım. Farmamız iyi zaten, karşısı bot. Öyle de çok önemsemeye gerek yok.
The future of Cadia Riverlands is in our hands.
Karakter bu şekilde anlattığım kadarıyla. Mesela şu botlar gelir mi ki ben de ultiyi takım arkadaşlarıyla beraber göstersem. Dur şu alta hemen bir gidelim. Gatot kafamıza ulti atacak.
Our victories will.
Tuttum. Topladım ortaya. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Tanklarla çok iyi combo yapılabilir.
Your life is worthless, but I will take it anyway.
Gatot olsun, Mino olsun. Atlas olsun. Daha ne var? Khufra falan. Tigreal çok iyi iş görür bunlarla.
Loneliness never bothers me.
Oynamanızı tavsiye ederim. Hero güçlü.
You are failing the order.
Rakibi toplaması falan. Şunu alabiliyor muyuz? Aldık. Mesela nereye ulti attık? Mid'e attık mesela.
Like a skiing rabbit, you are totally
Halkanın içinde duruyorum. Ve gittim. Yavaşlattım. Vurdum. Ulti hasar vuruyor mu? Bekleme süresini 2 saniye düşürür.
Everyone has the right to embrace their true self.
Yok, 3 saniye sonra karşıya ışınlıyor. Hasar vurmuyor. Ultiyi geliştirmenize gerek yok. Can çalma da alalım. Zaten alan hasar vurduğu için bayağı bir can çalır.
Never look back if you have nothing to regret.
Aynı şeye benziyor efekti ya. Neydi onun adı? Cecilion'a benziyor efektleri. Vuralım. Vuralım. Galiba sadece mordayken ortaya topluyor ya. Sarıdayken toplamıyor sanırım. Öyle fark ettim şu an. Gelin bakalım üste. Ama gelmezler ki. Niye gelsinler? Bot bunlar. Ben giderim.
Your life is worthless, but I will take it anyway.
Şuraya ışınlayalım kendimizi.
I will bend the earth!
Bundan kesemeyiz kule altı ama. Dur bakayım. İşareti bıraktım. Vurdum. Abi hero çok vuruyor ya. Bu kastıktan sonra var ya çok can yakar. Oyun başı da yakar. Her türlü yakar yani.
The future of Cadia Riverlands is in our hands.
Bir bakalım can çalmamız az kaldı. Ya bu da direkt ulti atıyor ya.
Your team destroyed a
Ortaya topladım. Vurdum. Lan oğlum öleceğim ya. Sakin olun. Güzel. Alev atışını gördünüz. Bu yüzden alev atışı alın dedim. Canınız az kaldı. Rakip çok fokus mesela. Üzerinize geliyor. Stun var, şey var. Direkt atın alev atışını. Kendinizi uzaklaştırın. Ondan sonra rahat rahat. Bu arada Q skilliniz 4 stack birikiyor.
Never look back if you have nothing to regret.
Erken de birikiyor. Öyle çok bir beklemiyor. Hemen dönüyor.
Our turret has been destroyed.
Mavi de alalım.
Backup. Your life is worthless, but I will take it anyway.
Bitirelim oyunu ya. Çok uzatmayalım. Hero böyle zaten.
An ally has been slain.
Of. Çok vurdu. Aşırı fazla vurmadı mı?
Never look back if you have nothing to regret.
Şu orta skillimiz bayağı bir geçirdi. Etrafındaki birimleri de altını okuyamadım.
You are failing.
Bir tane daha vurayım. Ha, yakmaya öldü. Etrafındaki birimleri sürekli olarak tepkimesi verir, beceri kullan, tepkime yani hasar bırakır diyor.
Never look back if you have nothing to regret.
Oğlum Moskov'u kesmek de bir <laughs> olmadı sanki. Belirlenen yöne doğru enerjisini kullanır. Yayılım saldırısı yaparak isabet ettiği ilk hedefe ve falan şeklindeki alanın arkasındaki düşmanlara büyü hasarı verir. İsabet alan düşmanları. Neredeydi kaldım ben? 4 defaya kadar yığılabilir dedik. Aynı şeyler ya. Neyse bitirelim oyunu. Hero böyle arkadaşlar. Hero bayağı bir güçlü.
Like a string puppet, you are totally under my control.
Alan hasarı var. Rakipleri topluyor. Şuna baksana, yarı can attı. Bitirelim oyunu. Bu botlar zaten bitmez.
Loneliness never bothers me.
Ya da bitirmeye de gerek yok ya, bot zaten. Hero böyle arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir. Ulti ile şöyle son son bir kill daha alalım. Ulti ile ışınlanıyorsunuz. Q'yu atıyorsunuz. Tekrar bir şöyle üstünden geçelim. Q'yu atıyorsunuz. W ile yavaşlatıp bir daha vuruyorsunuz. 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 Bir daha bir yavaşlatıyorsunuz. Penta. Manyakmış pardon. <laughs> Hero böyle arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere.